Kime teşekkür ediyorsun?
Peki gazeteci arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ederim.
Kime? Kime? seksen beş doğumlu. Kendi yaşı, yani ben yardım olarak, yardımcı olarak yazı yazmayı öğretti. Ne diye? Anne, hep anne baba desteğiyle yardımcı oluyoruz. Hep ben kaldırıyorum, indiriyorum, yardımcı oluyoruz. Yanında olmayınca düşerler. Yardımcı olduk, öğrettik.
Necla?
Bilmiyorum, ne bana konuşuyorsun, ne diyeceğim bana? Gönderen kişiye çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizde de onlarda da. Allah bin kere razı olsun.
E, çocuklar da e, bin dokuz yüz
Seksen.
seksen beşte doğdular. İkisi de özürlü olarak e, akrabalığımız yok.
Ya ilk başta izin oldu, belli değildi.
E,
Ondan sonra oldu.
Küçükken.
yazması,
Yok,
Hiç fark
okuması
iyiydiler.
etmedin mi?
Fark etti, çok doktorlara götürdük.
annesi ve kardeşleri yardımıyla e, yazmayı öğrendiler. E, e, kendisine bu tabletleri gönderen e, tüm arkadaşlara hepsine teşekkür ederim. Gazeteci arkadaşlarımıza vesile oldular. Kızlarımıza tableti yerinde teslim ettiler. Kendilerine teşekkür ederim.
Yemezdim bana ne?
Yemezdim ama.
Ha, bre bana bana kıcıtı askeri
Bir hafta önce e, Yayladere'de daha önceden beş altı sene önce yine ziyaret ettiğim bu genç kızlarımız, bu kardeşlerimizin durumunu bildiğim için babasına sordum.
Ha, rahmetli şehit zamanında da Hı.
Durumları nasıl olduğunu. Babaları da bana ya bir gel bu çizimleri, bu yazıları bir gör dedi. Ben de geldim, ziyaret ettim.
Biz.
Bir de baktım ki kızlar gerçekten yazı olayını çok iyi çözmüşler. Çok ilginç fotoğraflar, resimler, çizimler yapmışlar. Böyle çok orijinal yazılar yazabiliyorlar. Çok böyle süslü müslü güzel yazılar yazabiliyorlar. Biz de, ben de bunları görünce bunu haber yaptım. Ee, hem bizim kendi gazetemizde, Haberci on iki gazetemizde, hem de e, İlke Haber Ajansı sağ olsun arkadaşımız Nihat arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, onun yaptığı haberlerden dolayı internet sitemizde, e, sosyal medyada e, gören sevgili hemşerimiz İngiltere'den ta oradan aradı beni. E, dedi ki ben bu arkadaşlarımıza, bu hemşerilerimize ben tablet alabilirim dedi. E, Daha sonra irtibata geçtik. Bu tabletleri bize gönderdiler. Biz de getirip bugün teslim ettik e, sahiplerine. Biz de aracı olduk. Olduğumuz için çok mutluyuz. E, bu da bu da hayattır, bir imtihandır.
Görevimizdir, mecbur.
Sonuçta
Allah'tan gelmiş, ne yapabiliriz?
yapacak bir şey yok.
Tabii evlat atılmaz, ne olursa olsa.
Oturma. Canım benim. Ben ben de bu e, ortamı sağlayan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz çok.